Evet, bir videoda daha yeniden sizlerle beraberiz. Değerli Emlakçı Aile YouTube kanalı ve Instagram kanalı takipçilerimiz. Bugün neredeyiz? Bugün yine Hasanbey'deyiz. Bir ikiz villalarımız vardı. Şöyle hemen şuralara bir yere bir onun bir linkini tekrardan koyayım. Onun manayla bir izlemiş olun. Onun dışında burada tekrardan bir villalık, müstakil bahçeli villa dersiniz, köy evi dersiniz, apartman dersiniz, nasıl derseniz, nasıl dile getirirseniz öyle olur. Ama iki kat imarlı bir arsamızın tanıtımı için bugün sizlerle beraberiz. Biz zaten burasını Gönen'i Hasanbey az çok size artık tanıtmış olduk aslında, öyle söyleyelim ama yine de şöyle söylemek gerekirse burası Gönen merkeze, Gönen merkezin ilk kırsal mahallesi olarak geçiyor. Çok büyük bir mahalle. Doğalgazın gelmiş olduğu bir mahalle burası. Köy diyelim. Doğalgazın gelmiş olduğu bir köy. Ama Bandırma diyorum, özür dilerim. Gönen'e olan mesafesi yaklaşık olarak 1,5 kilometre mesafede. Yani yürüyüş yoluyla mahallelerin, evlerin arasında neredeyse bir boşluk yok. Buradan direktman Karşıyaka Mahallesi'ne, Hasanbey'den Karşıyaka Mahallesi'ne yürüyüp oradan da direktman Gönen merkeze ulaşabilecek durumdasınız. Şimdi sizi önce bir drone görüntülerine göndereceğiz. Drone görüntülerinden sonra tekrardan aşağısıyla alakalı neler yapabileceğimizle alakalı ufak bilgiler vereceğiz. Çok uzatmadan vedalaşacağız. Hadi siz drone'a.
Drone görüntülerinden sonra tekrardan sizlerle beraber yeryüzünde aşağıdayız efendim. Hemen drone görüntülerinden biraz bahsedelim. Yukarıdan şöyle bir gördüğünüz zaman hemen arsamızın arka tarafında eski futbol sahası var. Köye ait bir futbol sahamız, orası açık. Arsamızın ön tarafı direktman ön tarafından yol geçecek durumda. Köşe parsel zaten burası. Arka tarafımızda hemen benim arkamda gördüğünüz gibi örnek teşkil edebilecek yeni yapılmış olan evlerden bir tanesi diyelim. Örnek teşkil edebilecek durumda. Caminin hemen yan tarafında iki katlı ve arsamızda iki katlı evimizi yapmış durumda. Aynı zamanda hemen arka tarafımızda, arsamızın hemen arka tarafımızda bir tane daha şu anda müstakil evimiz, iki katlı müstakil evimiz hala da devam etmiş durumda. Hala da devam ediyor. Şimdi arsa ile alakalı şöyle bilgi verelim. Arsa 410 metrekare normal tapu alanı içerisinde. Bu 410 metrekarelik arsamızın hemen şu köşe olan tarafı, şu yan tarafında prefabriğin yan tarafına dayanan kısmına itibaren burası 14 metre. Buradan ileriye doğru şöyle çap olarak geliyor burası. Bu 14 metrenin devamı 23 metre, 23 metre, bu tarafta 22 metre. Yani 22 metre ortalaması kare olarak sayarsanız aslında 22 metre böyle bir ortalaması olan bir yer. Sadece ön cephesindeki alan 14 metreye düşüyor. Onun da sebebi hemen ön tarafımızdan yol geçiyor. Yola cephe olduğundan dolayı arsamız, ondan dolayı burası biraz daha kısa kalmış tarafından değil, kısa kalmış bulunmakta olduğunu söyleyelim. Şimdi yapılabilecek olanları söyleyelim. Yapılabilecek olan şu. Burada imar olarak %30 taban alanından imar var. 2 kat imar var. 2-2,5 kat imar var. %30'dan 2,5 kat imar var. Bu da ne anlama geliyor? %30'dan baktığınız zaman taban alanı %30 artı merdiven boşlukları falan dediğiniz zaman bu yaklaşık 135 metre karelik bir taban oturumuna, yani 410 metrekarelik arsada 135-140 metrekarelik bir taban oturumuna denk geliyor. Bu 135-140 metrekarelik taban oturumundan da bir kat daha yapabilir. Üstüne de gaberenin yani yüksekliği müsaade ettiği kadar bir dubleks kat, çekme kat tekrardan yapabilecek durumdasınız. Yani 6,5 metre gabere ile %30 taban alanlı 2-2,5 katlık bir arsamızın, imarlı arsamızın tanıtımı için bugün sizlerle beraberdik. Dediğimiz gibi drone görüntülerini paylaştık. Yerden de görüntülerimizi paylaştık. Emlakçı Aile YouTube kanalı, Instagram kanalı ve sahibinden.com'da her türlü bize ulaşabileceğiniz telefon numaralarımız oralarda mevcut. Aynı zamanda burayla alakalı telefon numarasını, kendi telefon numaramı yazmayacağım. Yaşar Bey'in telefon numarasını yazacağım. Gönen şubemizde bulunan Yaşar Bey'in telefon numarası hemen ekranınızın sol alt köşesinde görebilecek durumdasınız. O telefon numarasından Yaşar Arslan'la, Yaşar Bey'le istediğiniz zaman arayıp ulaşabilecek durumdasınız. Detaylı bilgileri Yaşar Bey'den alabilirsiniz. Bir başka videoda tekrardan görüşmek üzere diyelim efendim. Gönen Hasanbey'den, Gönen Hasanbey köyden 410 metrekarelik imarlı arsamızdan bugünlük anlatacaklarımız bu kadar. Bizimle kalın diyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim. Hoşça kalın.